Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Hill Climb Racing, yani tepe tırmanma yarışı adlı araba oyununu oynayacağız arkadaşlar. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben daha önce bu oyunu oynamadım. Geçen yıl, yani iki bin on dokuzun Nisan ya da, e, Mart ayında Türkiye'de Hatay'da kuzenlerim çok ısrar etti. Ben de bir üç dört el falan oynamıştım. Onun dışında hiç oynamadım. Çünkü bu tarz oyunlar genellikle benim, e, sevdiğim oyunlar değil ama zevkli bir oyun olduğunu biliyorum. Çok konuşmadan yavaştan başlayalım diyorum. Ee, bu arada gerçekten Türkçe dil seçeneği olması beni memnun etti. Hadi bakalım. Evet, benzinimiz bitiyor. Benzini full dedik, çok güzel. Bir tık daha yavaş bir araba. Bir hızlısını alırsak güzel olur. Tabii ki de bu arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayacaksınız. Ve abone olmayı da unutmayacaksınız. Çünkü altı yüz aboneye çok az kaldı. Ee, iki yüz yirmi metre gelmişiz. Ee, tabii ödülü boş ver. Ben ödül için oynamıyorum bu oyunu. Devam edelim. Hızlıca. Abi çok çabuk gazı verince çok çabuk yükleniyor. O biraz sıkıntı olmuş oyunda. Tepelerde çok ay-, havaya kalkıyor. Gerçekten sıkıntı. Zaten daha demin o yüzden öldüm. Baba baba baba. Aa, kafa gitti. Kafa gitti. <laughs> Yani dediğim gibi devamını istiyorsanız beğenip, yani olmak zorunda değilsiniz ama abone olursanız gerçekten de beni memnun edersiniz. Ayarlardan kontrolleri yok mu bunun yapabileceğim bir şey? Arka plan kaydırma mı? O ne lan? Ee, çok da şey yokmuş ya. Araçlara bir bakalım. Zaten şu an halihazırda kullandığımız araç bu. Farklı bir araç ee, alabiliyoruz ama yetmiş beş altın, yetmiş beş bin altın istiyor. yetmiş beş altın ne ya? Ee, tabii şöyle bir göz atalım. Neyi var neyi yok. Gerçekten hiç bir zaman oynamadım. Dediğim gibi geçen yıl sadece oynamıştım üç dört el. Ee, yine paralı. Tabi para vermezsek hiçbir oyuna ayıp olur arkadaşlar ya. Neyse. Ee, devam edelim bakalım. Evet. Bak ya, iki dakika bir dur da hemen diklenme. Tekerleri küçük ya arkadaşlar, herhalde ondan oluyor yani. Çok da arabada hakkında bir şey bilmiyorum.
Hop. Anam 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 ama hocam basıyorum ya, dursun diye, takla açmasın diye basıyorum ama tutabilene aşk olsun diyor ya. Aslında gerçekten bu tür oyunlar benim, yani daha doğrusu bu tür araba oyunları benim tarzım değil. Benim tarzım yarış. Abi bu ne, bu durmadan takla açıyor, ben oynayamıyorum ki. Ee, genellikle yarış oyunları. Ya bu da bir yarış ama yarış dediğim e, böyle e, rakiplerle oynadığın falan filan, onlardan bahsediyorum. Ve Need for Speed, e, Need for Speed Most Wanted, e, bir de neydi la ismi? Bir dakika. E, bir oyun daha vardı. Zamanında bilgisayarda oynuyordum ben o oyunu. Hemen bir bakacağım. Bu ne, video izleyerek şunu yapıyormuşsun. Bunları da geliştiriyormuşuz, yeni fark ettim. Tekerleri bir tık büyütelim. Aynen abi, ne o? Bir dakika arkadaşlar hemen. Şuradan Traffic Rider, aynen Traffic Rider daha doğrusu. Ee, ve Doktor Drink adlı bir oyun. Onu da zamanda oynamıştım. Ama benim bahsettiğim oyunlar tabii ki onlar değil. Benim bahsettiğim oyunlar Need for Speed'in farklı versiyonları. Bir dakika ya. Hmm. Heh, Asphalt sekiz ve Asphalt dokuzdan bahsediyorum ben arkadaşlar. Bilgisayardan ve telefondan daha daha ne ya? Geçen yıl e, hatta üç yıldır oynuyordum oyunlar ama şu an tabii bilgisayarım olmadığı için <laughs> oynayamıyorum. E, bu arada bugün akşam civarları e, belki olursa bilmiyorum, e, bir video daha gelebilir kanala. Gelmezse de haftaya atabilirim. Baba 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 baba. Abi benim burada yapabilecek bir şeyim yok. Gerçekten arkadaşlar kendi kendine takla açıyor. Ben ne kadar engellesem de olmuyor. Olmuyor. Son kez deniyorum. Ne son kez? İki kere deneyeceğim. Daha sonradan ee, videomuzu sonra baksana şunu direkt dikleniyor. Ben nasıl kontrol edeyim bu arabayı? Zaten yavaş gidiyor. Yavaş dedim. Ben gerçek hayatta bu kadar yavaş giden bir araba bilmiyorum ben. Şahsen tanımadım böyle bir araba gerçek hayatta. Hop baba baba. Baba ister istemez burada takla açıyor. Şimdi son kez denemeden önce şurada düzenli adlı bir şey vardı. Ona bir basacağım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama bir basalım, ne var ne yok onu da görelim. Basıyorum ama bir şey olmuyor.
Hmm, otuz elmas istiyor. Görevler var galiba. Görevlere bir bakalım. Tabii ki gelmez sahip olur. Sürüş. E, yüz bin metreyi geçmen lazım. Pardon yüz bin diyorum. on bin mesafe yapmamız lazım. Boyun paradenleri. O ne oldu lan? Şunu bir değiştirsene. Ters paraden. Son kez deniyorum. Olmadı. Videomuzun sonuna geliyorum. Baba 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 baba. Hareketlere bak. dört yüz metre hedef. Öh. Ben iki yüzü zor görüyorum. Hatta onu da göremiyorum. Tamam, şurada bırak gazı. Gazı bırak. Sakin. Sakin. Abi, abi ne ben, ben oynayamıyorum ki. Bırakıyorum arabayı, kendi kendine gitsin. Her şekilde takla açıyor. Oradan hızlı mı geçmek lazım? Yavaş mı geçmek lazım? Çözemedim. Son kez deniyorum. Tekerlerde bir şey var. Yine olmazsa tekerleri yine değiştireceğim. Son kez de öyle deneriz. Şurada bırak. Biraz bilmiyorum. Yavaş, sakin, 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 sakin. Ne yapma be. Sakindik be. Güzel gidiyorduk vallahi, iyi gidiyorduk. Sonuncusunu becerdik. Neyse arkadaşlar, videomuzun kaç dakika olduğuna bakalım. Güzel. Minimum şöyle bir yedi dakika olmuş bu video. Yani tabi siz iki dakikasını görüyorsunuz. Önceki kayıt kapattığım için. Ee, neyse arkadaşlar, ee, şunu söylemek istiyorum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğeni tuşuna basıp isteyen de abone olsun, isteyen de olmasın. Ama abone olacak arkadaşlar da sizlerden ricam, önce attığım videolara, içeriklere bakın, ondan sonra abone olmak istiyorsanız olun. Çünkü bunu yapmayan birçok arkadaşımız var ve abone olduktan birkaç saat sonra veya birkaç gün sonra abonelikten çıkıyor. Ve arkadaşlar e, sizlerden istediğim bir şey var. E, yorumlar kısmına abone olana abone olurum tarzı yorumlar yapmazsanız ve ilk yorum diye yap, ilk yorumu yapabilirsiniz, onda benim sıkıntı yok. Ama abone olurum abone olana e, tarzında yorum lütfen istemiyorum. Direkt gördüğüm an kaldıracağım. Çünkü primcilik istemiyorum abi. Kanalımda prim olmasın. Neyse, videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Ha, akşam unutmazsam da o atacağım video gelecek arkadaşlar. Gelmezse haftaya, ondan sonraki hafta falan. Bilmiyorum ya, şu anda pek kararsızım ben. Hoşçakalın.